Döner kebap, sap döner, gün gelir hesap döner. Sonra döner döner dans eder, sonra midesi bu bulanır ve kusar.
O ne lan? Ben gittim Lowrider aldım.
Vututututututu. Salak seni.
Benim fena pati koydu ha.
O araba alınır mı?
Salak bu bayağı hızlı gidiyor lan, yetişecek şimdi sana.
İyi bakacağız. Lan gelme!
<laughs> Ben dedim oğlum sana bayağı hızlı bak.
Oğlum lan salak, ben kazanayım bırak. Mal bana niye çarpıyorsun?
Ulan çık. Ben, ben kazanacağım, bana ne? Ben kazanacağım ama bana ne?
Salak bana para ver, ben kazanayım bırak.
<laughs> Vereceğiz bana ne? Benimki, seninki de geliyor lan. Seninki de hızlı. O da yavaşla seninki de. Şimdi kayacağız ya. Bayağı hızlı döndük yarışı. Aynen, aynen dediğim gibi kaydım anasını satayım.
Ben kaymadım. <laughs>
Hom ya. Fena kayıyor bu araba. Öküz gibi kayıyor ya. Çok fena kayıyor.
Şu kayan arabaları hiç sevmiyorum ya.
Niye izleyemiyorsun?
Hayır yani böyle e, drift yapacaksan iyi ama hadi böyle yarışlarda yok.
Ananı sikeyim. Ben kaybettim harbiden ha. Şimdi de çarptım. Bak kasinonun yan oradan geçiyorum.
Ecel yer aramaz. Aniden kapını çalar.
Oğlum bekle beni ya. Bana ne?
Ne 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 sen beni bekliyor muydun?
Saymam ama bana ne saymam. Ben kaza yaptım saymam.
Bana ne, ben de saymam, bana ne.
<laughs> Hadi ya.
Yakalayabilirsen üzülme sen. Hayatım olmuş işler güçler.
Harbiden bununla yarış yapılmaz ha. Dur seni senle bir uğraşayım mı?
Salak o dans etme ara arabası böyle ıps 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 filan.
Keşke başka araba alsaydım neyse. Oğlum bayağı fark attı sen bana ha. Kaç? on altı saniye fark atmışım ben.
Za on yedi saniye. Yuh. İyiymiş hacı.
Oğlum ya maskım ne ya? Ee. Süper olacağını da ben seni geçeceğim.
Ya şu bayırı çok seviyorum. Bam.
Aa ayağım ağrıyor bak. Ayağım ağrıyor.
Ay ayağım ağrıyor, ah kıçım ağrıyor.
Öf. Aa. E yine çarptım oraya.
Ben bitirdim.
Of ablaya ezdim. Dur bitirme de ben bir D N F olmayayım bari.
İyi hadi bekliyorum.
Abisi yapacağın çakallığı biliyorum abisi, gel.
<laughs> Bana ne ya?
Salak şey.
Bana ne?
<laughs>
Oğlum araba dönmüyor ya.
Eee.
Dur. Telefona bildirim geldi bakayım.
Ya sıkıntı değil. Ama böyle iyi, değil mi?
Ah.
İyi olsun artık.
İyi iyi.
İyi olsun artık. Haydi bakalım.
Dur.
Haydi. Oh oh haydi.
Bak. G T A şeysi.
G T A dört. Liberty City.
Ah. Buna verme. Diğerlerine vermedim anasını. yetmiş beş bin.
Dust Markers.
Ananı fena kayıyordum ha. Vurma şerefsiz. Vurma vurma. Yetimim ben, vurma bana. Yetim pis sakat kalmış.
Yetim kızı.
Samanyolu mal amına koyayım ya. Öyle kanal mı olur? Allah belalarını vermiş onların.
Ne?
<laughs> Samanyolu T V. <laughs> Flash T V. Oğlum ben kaldım burada.
Allah'ım ya. Kanal D, Show T V, Star T V.
Show ne var? <laughs> Show Cennet Mahallesi.
Show yapıyoruz burada. Show T V.
Oho, ben yine düştüm ha.
Kiralık aşk. Abi ya şu aşkları hiç anlamıyorum. Ya çilek kokusu nedir ya?
Benim babam izliyor lan onu.
Çilek kokusu.
<laughs> Benim babam izliyor lan onu. Kiralık aşk.
Kiralık aşk.
Kiralık aşk izliyor benim babam.
E, ilişki durumu karışık.
O ne amına koyayım.
Salak salak şeyler ya. Ama en saçması da kiralık aşk. Şey, çilek kokusu. O nedir ya?
Hiçbirini izlem, hiçbirini izlemiyor ki bana amına koyayım.
Hayır yani isimleri çok çok kötü ya. Ben hiç sevmiyorum isimlerini.
Konular da kötü oğlum ya. Ben görmüştüm. Ben yetiştim sana bu arada. Fena gidiyor.
İbnesin oğlum sen ya. Gelme.
<laughs> Yine, yine demek ki customs ha. Ben her ihtimale karşı Sanchez açmıştım bir tane. Almışım Sanchez'i, boyadım böyle bak, boyalı. Çok güzel değil mi?
Oğlum ya bırak bana para versin ya.
Veriz veriz ne olacak?
Veririz diyorsun ya, bırak dur o zaman da ben seni bir geçeyim ya.
Geçme geçme.
Abi bırak da bana para gelsin, bırak.
Oha bak yine uçtum.
Bana para lazım.
Anam ben.
Harbi lazım bak bana para.
Aa, ağaca kafamı vurdum. Oh nasıl gidiyorum?
Lan ne oldu?
<laughs> Düştün mü lan?
He.
<laughs>
Ha bırak bırak bana kalsın ya, para lazım oğlum.
Bu yaşta ben kazanacağım, bana ne, ben bu yarışı sana şekil yapmak istiyorum.
Ya oğlum bırak para kalsın ya.
Diğerini sen kazanırsın oğlum, bana ne, diğerine de vereceğim zaten para para. <laughs> Za. Sen şekil yapmak istemem.
Aman ne şekil yapacaksın şimdi.
Var ya air thrashing o. Ananı.
Ha benden gördün tabi.
Yok lan. Nasıl?
Ya ay anasını ya.
Yine komite suicide. Tamam, ben bu yarışı aldım za. Bekleyeyim misin bir finish çizgisinde?
Bekle de D N F olmayayım lan.
<laughs> Bakayım kaç saniye fark var.
on altı.
Olmazsın olmazsın. <laughs>
Olurum geri zekalı.
Olmazsın sen D N F olmazsın. Za. Olmazsın olmazsın zaten bitti bak yarışın.
İtsin sen.